Selamünaleyküm hanımlar. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalımı ilk defa izliyorsanız bu kanalda her gün sizler için yeni bir model ve fiyat bilgisi yayınlıyorum. Kanalıma abone olup yanındaki zili aktifleştirerek her gün yüklediğim yeni modellerden anında haberdar olabilirsiniz ve yeni videolarımızı kaçırmamış olursunuz. Ayrıca videolarımı beğeniyorsanız da lütfen emeğime destek olmak için beğen butonuna basmayı ve yorum yazmayı unutmayın hanımlar. Şimdi hemen iplerimiz hakkında kısa bir bilgi verelim. Bu şekilde açık mavi ipim iki yüz altmış sekiz numara. Böyle sarı rengim var. yedi yüz elli bir numara. Yeşil rengim de iki yüz altmış yedi numara arkadaşlar. Bu arada ben oyalı marka Suni ipeklerin dört kat olanlarını kullanıyorum. Bunların tanesi altı lira fakat elli gram arkadaşlar. Diğer kullandığımız ipler yirmi gram. Bunlar elli gram. Yani daha uzun gidiyor ve fiyat olarak neredeyse aynı, hatta belki daha hesaplı oluyor diyebilirim. Bunlar ayrıca ütü istemiyorlar. Yapımları da çok pratik oluyor arkadaşlar. Şimdi hemen birlikte Bismillah deyip modelimizin yapımına başlayalım. Evet hanımlar, ben şu şekilde zürafamı çektim ve bir ön hazırlık yaptım. Sizinle birlikte de modelimizin yapımına başlayalım. İpimizi buradan sabitleyelim. Çift düğüm atarak başlayalım. Hemen fazla olan ipimizi alalım. Yandaki zürafanın içine bir zürafa oluşturduk. Buraya geri dönüş yapıyorum. Şimdi çayırımı oluşturuyorum arkadaşlar öncelikle. Şu şekilde üç tane pırpır yapıyorum. üç pırpırı iğnemde toplayıp bu şekilde topluyorum arkadaşlar. Düğüm yapıyorum. Ve hemen bakın bir sonraki zürafanın içine bu şekilde ipimi indirdim. Şöyle yapalım.
Sonra bir zürafa ve yanındaki zürafanın içine tekrar aynı işlemleri uygulayacağım. üç tane pırpır oluşturuyorum. Boylarını bu şekilde tutarak ayarlıyoruz arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bunların hepsini iğnemizle tekrar topluyoruz. Ve şu şekilde bakın. Tepede topladık. Bu arada bu da bir püf noktası arkadaşlar. Düğümleriniz yukarıya dik bir şekilde bakmalı. Bu şekilde olduğu zaman bir sonraki yapacağınız işlemde ipiniz kolayca şekil alacaktır. Şimdi çayırımı bu şekilde oluşturacağım. Yaprağı yapacağım yere geleyim hemen ben. Aynı işlemleri tekrar edeceğim için videomuz uzamasın. Çayır işlemini halledip geliyorum. Şimdi arkadaşlar bakın, çayırımı yaptıktan sonra bu şekilde dört zürafa yana geldim. Bir zürafa atlayıp bir yuva oluşturuyorum. Yuvamın içinde en başa tekrar geri dönüyorum arkadaşlar. Döndükten sonra buraya hemen yaprağımızı oluşturuyoruz. Bu arada videolarımı beğeniyorsanız eğer siz de lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Ne kadar çok beğeni gelirse o kadar çok kişiye ulaşabiliriz ve ailemiz birlikte büyür arkadaşlar. Bu şekilde ilk yaprağımı oluşturduktan sonra çiçeğim için şu şekilde bir pırpır yapıp bunu sap olarak kullanacağım. Yani çiçeğimizin sapı olacak. Şuraya da şöyle bir pırpır yapalım ve ipimizi tekrar aşağı indiriyoruz. Şimdi hemen buraya tekrar zürafamı devam ettiriyorum.
Sonra arkadaşlar çayır işlemlerini tamamlayıp çiçeğimizin yapımına geçeceğiz. Ben hemen bu çayır işlemlerini tamamlayayım ve geleyim. Evet hanımlar, çayırımı da tamamladım geldim. Şimdi de birlikte çiçeğimizin yapımına hemen başlayalım. Bebe mavisi ipim var. Onu hemen sabitliyorum. Ben suni ipek kullandığım için düğümlerim açılma yapmıyor. O yüzden direkt sabitliyorum arkadaşlar. Siz polyester ip kullanıyorsanız diğer videolarda gösterdiğim teknikle düğümünüzü başlayabilirsiniz. Şimdi bakın hemen buraya pırpırlarımızı oluşturmaya başlayalım. İkinci pırpırımızı oluşturduk. Devam ediyoruz. Pırpırlarımı yaparken ipin çıktığı noktadan istediğim boy miktarınca tutuyorum bakın arkadaşlar. Sonra da hepsini birlikte tutup düğümümü öyle çekiyorum. Bakın. Tekrar ipin çıktığı noktadan istediğim boyda tuttum ve dibinden tutup düğümlerimi öyle çekiyorum. Bu arada biraz yer açılması için pırpırlarımızı şu şekilde kaydırabiliriz. Devam ediyoruz. İpi istediğim miktarda tutuyorum. Şöyle çekelim. Bakın şuradan tutuyorum. Şöyle yapalım. Ondan sonra buradaki ipimizi çekelim. Şimdi ben pırpırları tamamlayayım arkadaşlar. Videomuz gereksiz yere uzamasın. Pırpır işlemini tamamlayıp hemen geliyorum. Şimdi arkadaşlar on tane pırpırımızı yan yana yaptıktan sonra şu ilk pırpırın içinden hemen sarı ipimle düğümümü atıyorum ve başlıyorum. Hemen yanındakine bir zürafa, Şurayı düzeltelim, evet. Hemen onun yanındakine bir zürafa. Şimdi fazla olan ipimizi şuradan bir alalım ve devam edelim. Buraya zürafalarımı oluşturuyorum şimdi önce. Bu şekilde zürafamızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Bakın şimdi zürafaları tamamladıktan sonra ilk zürafamın içine direkt ipimi çıkarıyorum önce arkadaşlar. İpimi çıkardıktan sonra şu şekilde hafif geniş yuvalar halinde dönüşler yapacağız. Bakın şöyle, eğer bu işlemi siz geri geri yapamıyorsanız elinizde çevirerek de yapabilirsiniz bu aşamasını. Bu şekilde geniş yuvalar halinde geri dönüşümüzü tamamlıyoruz. Şimdi ben bunu da dönüşünü tamamlayayım. Sonraki işleme geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bu işlemi de tamamladık ve burayı şu şekilde dikkatli bir şekilde sık iğne doldurmaya başlıyorum. Sık iğnelerimizi yan yana muntazam bir şekilde yapmaya dikkat ederek ilerletiyoruz arkadaşlar. Bu oluşturduğumuz yuva şeklinde olan bölümlerin hepsini sık iğne dolduracağız. Bakın sonrakine geçiyorum. Bunların hepsini bu şekilde dolduracağız arkadaşlar. Sıra boyunca aynı işlemleri tekrar edeceğim. O yüzden videomuz gereksiz yere uzamasın.
Ben hemen burayı tamamlayayım. Bitmiş hali ve fiyat bilgisiyle geleceğim arkadaşlar. Ayrıca şu ortaya da üç tane pırpır yapacağım. Burada atladığımız boş zürafamız vardı. Onun içine de yerleştireceğiz pırpırımızı. Bitmiş hali ve fiyat bilgisiyle geliyorum. Evet hanımlar, ben modelimi tamamladım geldim. Modelimizin bitmiş hali bu şekilde görünüyor. İnşallah sizlerin de hoşuna gitmiştir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basarak ve aşağıdaki yorumlar kısmından görüşlerinizi bana yazarak emeğime destek olmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olup yanındaki zili aktifleştirerek her gün sizler için yüklediğim yeni modellerden ve fiyat bilgisinden anında haberdar olabilirsiniz. Hemen bu modelimiz için de fiyat bilgisi vereyim. Bence böyle bir modeli malzemeleri karşıdan olmak üzere yetmiş liraya yapabilirsiniz. Sık iğneli gösterişli bir model. Gene de işçiliğe göre fiyat değişir ve herkes istediği fiyatı vermekte özgürdür arkadaşlar. Bir sonraki modelimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.